Ya oğlum başlatma şimdi Toyota başka Toyota'ya. Anlatmayacağım işte. Ya abi anlatsan ne olur ya. Olmaz. Aman çok meraklıyız sanki. Ha bu arada yine arkadaşlar edindik ya. Evet. Var onların mesleklerini bir soralım. Tamam. Zaten Doktor Tesla'yı biliyoruz. Doktor yap. Doktoru yani. Şey, ben kameraya gireyim iyisi. Arkadaşız da. Dur ya, birlikte gidek. Oğlum beklesene. Tamam tamam, korkma ya, amma korkaksın. Oğlum beklemiyorsun ki birlikte gidek. Hah, oradalar hemen. Kamera baksana abi. Oo yine dostlar, hoş geldiniz. Abi ya az önceki olaylardan kusura bakma ya. Önemli değil. Ha burada senin mesleğin neydi? Ben, ben sporcuyum. Neyse yani? Ya, yarışçı mı? Yani öyle işte. Şimdi bana yarışmayı öğretir misin? Oğlum başka zaman değilim ya. Abi şimdi öğretsen ne olur ya. Ne olur sanki. <clears throat> Tamam ya, küçük bir şeyler öğretebilirim. Oley be. Şimdi nerede olsun? Bilmem. Şu tarafta olur. İyi tamam. Sen burayı biliyor musun ki? Daha ge- Daha bugün geldim. Bugün mü? Ay pardon ya. Dün gelmiştik biz. <clears throat> Tamam o zaman dün sana göstereyim diye. Zaten ben iyice çevre hızlı hızlı gittim. Tabii tabii o çarpmayla. Ben ikinizi sohbet arasında bölüyorum. Ben Doktor Tesla ile görüşeceğim. Görüşebilirsin zaten, işi yok. Doktor Tesla selamünaleyküm. Aleykümselam. Doktor Tesla ya, bana biraz doktorunu anlatsan. Şey anlatırım ama sıkılırsın diye düşünüyorum. Ya ben biraz kitap okuyorum da. Kitap derken yani neyse ya, dijital kitap okuyorum ben. Ha onu mu diyorsun? Tamam o zaman. İstersen gel. Nereye gidelim? Ee, bilmem. Neyse ya, ya sohbet edeyim seninle. Aya ikizime benziyorsun. Yalnız benim yapım farklı bak şimdi. Şöylesin. Çok hızlısın ha. Bayağı bir spor yapıyorum ben. Yani yarışarak. Şimdi nerede yapıyoruz? Sizin evin şurasını yapalım mı? Aa, o kadar da değil. Şu köşede yaparız. İyi peki, o da olur. Şimdi geç bakayım karşıma. Pekala. Şimdi ne yapacağız? Şimdi İlk ben başlayacağım. Ya da şey yapalım. İlk önce ben test edeyim hızımı. Sonra sen test edersin. Hmm, tamam. Zaten çok yavaşsın sen. Geçen ben hızlıydım zaten, sen yavaştın. Geçen yıl demek istedin herhalde. Geçene meçene boşver. Ya da dur ben şuraya geçeyim. Fark etmez ama neyse.
Şöyle biraz daha. Tamam. Pekala sayıyorum. Bir, iki, üç. Hadi bakalım. Hadi aslanım. Güzeldin. Dur yanına geliyorum. Şimdi sıra sende. Tamam. Üç, iki. Oh be, ne güzel bir gün. Bir. Lan kamera dur. Aa! O, ne oldu ya? Ha ne yapıyorsun lan sen? Kime çarpıyorsun? Kardeş kusura bakma. Ananı sikerim seni ha. Lan. Hop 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 Türk. Ağzını topla lan. Öyle konuşulur mu lan? O senin anan küfür etti mi lan? Toyota çekil ya. Şu kardeş içindir. Lan o senin kardeş dediğin benim eski arkadaşım. Puşt. Aa ben bilmiyordum lan. Kes lan sesini. Aa! Toyota dur. Ağzını burnunu atarım ha. Çekil git. Allah belanı. Sen de çekil önünden. Ulan ağzını burnunu topla lan. Aa! Oha. Kameraya bak. Saatçi doğmuş resmen. Ağzını burnunu atarım lan. Ne oluyor lan? Ay siktir. Ay, ne oluyor oğlum? Ağzını topla valla. Şöyle ağzına. Lan çekil lan. Yine arkadaşıma vurarsan ağzını bunu dağıtırım ha. Hayır oğlum. Lan lan tamam. Tamam yeter oğlum. Kavga çıkardınız. Bütün herkes duydu. Baksana. Teslalar bile geldi. Nasıl yani? Lan nasıl? İki Tesla. Tamam oğlum tamam. Sakin ol. Onun yap... Onun yapısı farklı. Merak etme. Ne oldu anlat. Şimdi şu mavi mi ne? Bana saldırdı. Ne diyor ki abi? A, pardon sesim kısıldı da. Sonra kavga ettik yani. Oğlum bilerek sen önüne niye çıktın onu? Ben öne çıkmadım ki, ben ıskaya çıktım. Bir dakika olayı ben anlamadım şimdi. Toyota, Toyota sen anlat. Tamam. Biz yarışıyorduk zaten. İlk ben çıkmıştım zaten. Yazıda gittim. Sonra kamera başladı. Ya şu kamera oyununda niye? Ha, ne biçim isim ben oğlum? Benim ismim bu zaten oğlum. Neyse sen anlat. Şimdi o olaydan sonra Türk'e çarptı. Sonra tartışmaya çıktı. Hatta bir de ulan sanki söyleyeyim. Anasını küfür etmişti. Oha! Valla ağzından çıkıverdi. Ya sus Türk. Ağzından çıkıvermişmiş. Şimdi ben olaya giriyorum. Olayda şimdi şu oldu.
Tekrar ne olduğunu anlat. Şimdi kısa anlatacağım. Türkiye çarptı Camaro. Sonra onunla tartıştı. Biz de birbirimize girdik işte. Şimdi su asıl hata yapan Camaro. Niye hemen bıktıysa? Çünkü sen önce beklemedin. Birini fark etseydin. Vallahi o hızla gelmedim. Oğlum hızını biraz kontrol et. Artık iyice hızlandın. Sonra birileri kazan çarpıyor, tartışmaya giriyorsun. Sonra ben seni onaramam vallahi. Allah sen de haklısın. Kusura bakma Türk ya. Özür dilerim. Özür dileyeceğim zaten gerizekalı. Ulan özür dilesene salak. Sana özür diliyor. Ne, ne istiyorsun? Şey lan bana bak oğlum. Ağzını topla ağzını. Toyota sen hiç tartışmaya girme. Hadi Türk özür dile sen de. Tamam. Kardeş kusura bakma özür dilerim. Önemli değil. Benim de kabahatim var. Aslında bu olayda Türk'tü. Nasıl yani? Şimdi kardeş sen önce bir kontrol edeceksin. Eğer bir hızlı geçiyorsan geriye çıkacaksın. Anladım doktor. Şey bu arada. Dün havai fişek bozuk havai fişekten özür dilerim. Bak o olay hak, hala aklımda. Ne oldu ki o olayda? Daha sonra anlatırım. Neyse siz gidin. Ee, ya bizim yarış da yarım kaldı. Artık daha sonra yaşarız. Lan iki fırt diye hızlı gittin. Ne ara yoruldun? Mesela yani. <laughs> Ulan başlayacağım mesalarınıza. Kemal Sunal'dan öğrendiniz lan bunları. Kamera hep Kemal Sunal izliyor da neyse. Neyse Türk. Bu arada bir daha o küfür işte başka küfürler et. Bir şey demem. Anasını manasını karıştırma ha. İyi tamam ben gider. Bu olaydan sonra benim uykum geldi ya. Zaten senin ne, ne zaman uykun geldi ki? Bilmem. Geldi işte hadi. Neyse kamera geliyor mu? O ne lan? Öf kamera sen hiç ders almıyorsun oğlum. Ne yapayım abi benim hızım bu. Hızım da hızını kontrol. Bak kimsenin etrafına dönme. Hayır sakın dönme. Vın, Allah. Ne oldu takıldın değil mi? Şey ben dönme olayına alışık değilim. Hadi gel. Ah yalnız sen de haklı çıktın. Ne nasıl ne haklı çıktı? Tartışma da. Yok benim de uykum geldi. Ulan hadi sen üstüne yatar mı? Aa oldu canım. Yürü git ya. Şaka yaptım şaka, gel gel.